Rıfat Serdaroğlu'nun köşe yazısı. Başlık, Aptal olma Sarıkafa. Duydum ki beni çok övmüşsün. Daha geçenlerde fırçalamıştın. Dalga mı geçtin, ciddi mi konuştun anlamadım. Şimdi sen beni dinle. Bu mektubun bir kopyasını Kasımpaşa Bitirimler kahvesinin duvarına asıyorum. Gelen okusun, diye. Bak Sarıkafa, iyi dinle. Türklerde bir söz vardır. Deli deliyi görünce sopasını saklarmış. Bu sözü neden söylediğimi biraz sonra anlayacaksın. A B D'li Demokrat Senatör Chris Van Hollen ve Cumhuriyetçi Senatör Lindsey Graham, Türk Saldırganlığı Karşı Koyma Yasası iki bin yirmi dört adıyla Türkiye'ye yaptırım uygulayacak tasarıyı Kongreye sundu. Ayrıca birkaç kendini bilmez senatör ise, bizim ve ailemizin Türkiye dışındaki mal varlıklarımızın, paralarımızın, yatırımlarımızın dünya kamuoyuna açıklanmasını istediler. Elinizden geleni ortaya koymazsanız namertsiniz. If you do not explain this, you are a coward. Yaptırım uygulayacaklarmış. Uygulamazsanız adam değilsiniz. C B Erdoğan'ın Türkiye dışındaki, sözde, mal para varlığını açıklayacaklarmış. Açıklayın be. Açıklamazsanız cowardsınız dedik işte. Sizin dolarınız varsa, bizim de Allah'ımız var. Damat, Ay'a dört gidiş dört geliş yol yaptık dedi, millet Ay'a gitmek için sıraya girdi yahu. Öyle inanmış bize insanlar. Bak Sarıkafa, sen henüz bizi tanımıyorsun. Kendimizi sana bir güzel tanıtalım. Biz, sizin zannettiğiniz gibi züğürt değiliz, tamam mı? Denizde kum, bizde para. Hem de her çeşidinden. I M F bizden beş milyar dolar istedi, biz, hemen verin garibanlara, dedik. Emeklimizden kestik, başta Moskova ve Londra olmak üzere, dünyanın dört bir yerine, altın kaplama kubbeli, camiler yaptırdık. Milletimizi aç bıraktık, namımız yürüsün diye on beş milyon sığınmacıyı paşalar gibi yaşattık. Biz savaşçı milletiz. Bizim Diyanet İşleri Başkanımız bile elinde kılıçla minbere çıkar. Var mı sizde eli kılıçlı bir papaz? Biz S dört yüz aldık Rusya'dan, sen kırılmayasın diye depoya kaldırdık. Yaptırım uygulayacağına F otuz beş için sana verdiğimiz dolar borcunu öde. Sarıkafa, sen, El-Kaide'yi sizin mi kurduğunuzu sanıyorsun? Siz uyurken, biz Gülbettin Hikmetyar'ın dizinin dibinde oturuyorduk, ya. İşin özü, Barzani bizim onur konuğumuz, MİT Başkanımız Golani'yi, şoför diye işe aldı. Öcalan zaten kankamız. Taliban ile aramızda inanç yönünden bir farklılık yok. Ne kandil ne domuz bağı, diye bağırıp sonra da bize kaçan harbi ülkücü Sinan Oğan'ımız bile var. Başkan Sarıkafa, sana iki büyük gücümden bahsedeyim ki, yukarıdaki sözün manasını iyi anlayasın.
Bunlardan biri, tüm dünyadaki mafya örgütlerinin liderlerinin taptığı bir ortağım. O isterse tüm mafyalar sana dünyayı dar eder. Arada bir düşüp yüzünü gözünü çarpıyor ama, aldanma. O çok güçlüdür. Diğeri, İsrail ve tüm Avrupa'nın korkudan tir tir titrediği Hizbullah terör örgütünün siyasi temsilcisi Hüdapar Partisi. Bunlar ne Allah'tan korkar ne de senden. Ya sarı kafa işte böyle. Daha sana anlatmadığım, sihirli güç sahibi elemanlarım var. Biri jetskici Cübbeli Hoca. Öyle derin hoca ki, sizin milyarlarca dolar harcayıp bulamadığınız, Mars'ta su ve hayat var mı sorusunu yüz bin dolara bulacağını söylüyor. Ayrıca sana öyle bir büyü yapar ki, sidikliğin bağlanır, işeyemezsin. Şimdi anladın mı, deli deliyi görünce sopasını saklarmış, ne demekmiş? Sen sen ol, aptal olma sarı kafa. Kafamı bozma, kim daha deliymiş, göstertme bana. Be slow, be relax. Sağlık ve başarı dileklerimle yirmi üç Aralık iki bin yirmi dört. Rıfat Serdaroğlu. İkinci yazı. Başlık, Türk milletine öğütler. Anadolu'da, mal, nasipten çıkmışsa uçkur düğüm tutmazmış, derler ama insanlık bizde kalsın diye bildiklerimizi anlatalım da, dediklerimiz belki Türk milletinin kulaklarından, vicdanlarına ulaşır. Temel feci bir bel ağrısına yakalanmış. Ağrı dayanılmaz hale gelince doktora gitmiş. Doktor, bir sürü ilaç vermiş, en önemlisi de ağrı kesici olan fitilmiş. Doktor Temel'e fitili göstererek, bunu anal yoldan alacaksınız, demiş. Temel evde haplarını içmiş, sıra fitile gelince, anal yol, ne demek bilmediğinden doktora telefon edip, fitili nasıl kullanacağını sormuş. Doktor, anüsten alacaksınız, deyip telefonu kapatmış. Temel öyle kala kalmış. Ula anüs nedir da, deyip telefona sarılmış. Bu kez doktor önce bir ya sabır çekmiş ve, Temel Bey makattan alacaksınız, deyip kapatmış. Temel, kesilmeyi bekleyen yılbaşı hindisi gibi düşünürken arkadaşı Dursun gelip, yahu derdin nedir, deyince, Temel anlatmış ve utancından artık doktora telefon edemeyeceğini söylemiş. Dursun, sen arama ben arayayım deyip doktoru aramış, doktor bey kusura bakma ben Temel'in arkadaşıyım, bu fitili nasıl kullanacağını anlayamamış, bir de bana anlatır mısın, deyince, doktor, yetti ulan, kıçına soksun kıçına, deyip kapatmış. Temel, Dursun'a, ne dedi, deyince, vallahi Temel doktoru çok kızdırmışsın, kıçına soksun dedi. Kuvvetler ayrılığı demokrasinin vazgeçilmezidir. Evrensel demokrasi kuralı. Özlem Gürses gözaltına alındı. Hem de çok çirkin ve kaba bir üslupla. Oturduğu koltuktan aldığı, devlet gücünü, kendi kuvveti sanan aptal bir yetkili, polise emir verir, alın şu kadını.
Biraz da ezin. otuz yıllık başarılı bir gazeteci, bir anne, akşam yirmi otuzda kaldığı otelden alınır, karayolu ile sabaha karşı dört otuzda İstanbul Emniyetine getirilir. Saat on dört sıfır sıfır, T ifadesi alınır ve savcı beyin odasının önünde beklemeye başlar. Yazıyı cumartesi günü saat on yedi otuzda yazdım. Özlem Hanım kahraman savcı tarafından, tutuklanması talebiyle, mahkemeye sevk edilmişti. Sonucunu öğreneceğiz. Yaklaşık yirmi saattir, yorgunluk, stres altındaki deneyimli bir kadın gazetecinin ruhsal durumunu varın siz düşünün. Halbuki bu emri veren düşüncesiz, polis kanalıyla Özlem Gürses'e ulaşsa ve saat vererek davet etse, elbette ki gelecektir. İşte insanlarımız böyle çağ dışı muameleye uğramasınlar diye ısrarla, hukuk devleti, kuvvetler ayrılığı ve demokrasi diyoruz. Ya bademler ne diyor? Yıldız kuvvetler ayrılığı bizim ayağımıza bir prangadır. A K P. Yargı bağımsızlığı demokrasinin vazgeçilmezidir. Evrensel demokrasi kuralı. Yıldız yargı bir tek bana bağlı olacak, ben seçerim, sonra ezer geçerim. A K P. Halkın filozofu Bergamus'a sordum, hocam bu ne iş, sen ne diyorsun? Bergamus, doktorun en son dediğini yapsın. İster anal yoldan, ister anüsten, ister makattan alsın. Size de ancak böyle bir demokrasi yakışır. Fransız kadın kocasını aldatmaktadır. Aşığıyla evdeyken kocası aniden gelir. Kadın telaşla aşığının elbiselerini eline verir, balkona çıkarır. Kocası içeri girdiğinde bir bakar, karısı çıplak ve sehpanın üzerinde iki dolu viski kadehi. Tam ne oluyor diyecekken karısı, seni bekliyordum canım beraber içelim diye, der. Dışarıda soğuktan donmak üzere olan aşığı, ne olursa olsun, ölümden öte köy mü var der ve tekrar odaya dalar. Koca, adamı görünce şoke olur ama adam hemen lafa girer, çok özür dilerim beyefendi, yukarı kattaki sevgilimle beraberdim, aniden babası gelince ben de kaçmak zorunda kaldım. Koca sakinleşir ve gülerek, biz de gençliğimizde benzer durumlar yaşadık. Boş ver, der adamı giydirip gönderir ve uykuya dalar. Gece yarısı kadın bir tokatla uyanır, kocası bas bas bağırmaktadır. Ulan biz zaten çatı katındayız, ne üst katı. Sıkma başı, ilkokullara kadar indirdiler. Okullarımızı tarikatların emrine verdiler. Okullarımızdan milli andımızı kaldırdılar. Atatürk'ün fotoğraflarını okullardan kaldırdılar. Anayasaya göre kurulması yasak olan medreselerle ülkeyi donattılar. Arkadaş, hala en üst katta kimin oturduğunun farkında değil misin? E Y Y A K P ve ortakları. Bu yapılanların tümü sadece ülkemize zarar vermekle kalmaz, seni, ortaklarını ve yedi sülaleni de süpürür.
Dünyanın, faşist dikta ile yönetilen ülke liderlerine bakışı şudur. Kendi vatanına, kendi insanına ihanet eden bir anlayış, ilk fırsatta bize de ihanet edecektir. Kullanın, sonra süpürün deliye. Yazıyı yine Bergamus'un bir sözüyle bağlayalım. Kabiliyetsiz olmak çok da önemli bir kusur değildir ve telafisi mümkündür. Fakat karaktersiz olmak çok büyük bir kusurdur ve ihanetle amca çocuğudur. Sağlık ve başarı dileklerimle yirmi iki Aralık iki bin yirmi dört. Rıfat Serdaroğlu. Üçüncü yazı. Başlık, Tapınakçı Müslümanlar. A K P ve ortakları Müslüman olamaz. Bunlar önce ahlakı yok ettiler. Aklı ve ahlakı olmayanın dini olmaz, hadisini yok saydılar. Çaldılar soydular, kul hakkı yediler. Bunlar, A B D ve İsrail için çalıştılar. Bu çabaları vatana ihanetle eşdeğerdir. Bu tapınakçı Müslümanları size daha iyi tanıtmak için bu yazı yazıldı. Bir daha bunlara oy vermeyi düşünenler, aynı zamanda Siyonist İslam'a ve Evangelist Hristiyanlara oy vermiş olacaklarını unutmamalılar. Tarih on yedi Aralık iki bin dört. Türkiye'nin en büyük hırsızlık, yolsuzluk, rüşvet skandalının patladığı on yedi Aralık iki bin on üç tarihinin yıl dönümünden tam tamına dokuz yıl önce. Kendisine, İstanbul İmamı, dedirten hacı ile, kardeşlik hukuku, ile bağlı olduğunu söylediği, Müslüman biraderi Hubır Apo, kasıla kasıla yürüdüler ve masaya yan yana oturdular. Masanın arkasında büyük bir heykel vardı. Haçlı seferlerini başlatan, Türkleri Avrupa'dan sürmeye kararlı. Türk Müslüman düşmanı onuncu Papa Innocent'in heykeli. Minareler süngü kubbeler miğfer camiler kışlamız müminler asker, diye yalandan bas bas bağıran Müslüman delikanlı Hacı ve Hubır Apo gele gele El-Kaide'nin kurucusu Gülbettin Hikmetyar'ın ve Suudi Kral'ın dizinin dibinden Papa'nın heykelinin önüne kadar savruldular. Şimdi de emperyallerin köpeği olan, H T Ş kafa kesicileri ile kardeş oldular. İslam halifesi olma hayali ile Müslümanları kandıran birinin, feci düşüşünün gerçek hikayesidir bu anlatılan. Sadece bu kadar mı? iki bin iki yılına kadar hiçbir iktidarın izin vermediği, dinler arası diyalog, ihanetine Fethullah Gülen ile birlikte izin verip, İslam'ı hançerlediler. Önce Fethullah Gülen, Papa tarafından kabul edilip takdis edildi ve beyni uyuşturucu kullanmaktan pelte haline gelmiş, bebek katili Apo, ile takas edildi ve C I A'nın korumasında Amerika'ya sığındı. yirmi sekiz Kasım iki bin on dört yılında ise, Kaçak Saray'ın ilk konuğu Vatikan Devlet Başkanı ve Katolik dünyasının ruhani lideri Papa Francesco oldu.
Müslüman delikanlının tercihi kaçak sarayı Kur'an sesleri ve fatihalarla açmak yerine, Papa ile açmak olmuştu. Böylece Müslüman delikanlı da Papa tarafından takdis edilmişti. Davam için gerekirse papaz elbisesi bile giyerim, diyen kişi, sonunda o elbiseyi kendi sarayında bizzat Papa'nın elinden giymişti. Müslüman delikanlı hacı ve ekibi, evlerde kilise açılmasına izin verip, ülkede binlerce ev kilisesi yarattılar. Gencecik çocukların kandırılarak İslam dininden çıkmalarına, din değiştirmelerine sebep oldular. Ermeni çeteleri Birinci Dünya Savaşı sırasında, Türk halkına çok büyük zarar verdiler. Rusya'nın çekilirken onlara bıraktığı silahlarla binlerce Türk'ü katlettiler. En büyük katliam ise Van'da yapıldı. Ermeniler binlerce Türk kadınını kızını Akdamar adasına götürüp tecavüz ettiler. Çok sayıda kadın kız tecavüze uğramamak için kendisini Van Gölü'ne atarak intihar etti. O gün Van Gölü kırmızıya boyanmıştı. Müslüman delikanlı hacı ve ekibi, Akdamar adasında bu vahşeti gelecek nesillere aktaracak bir anıt yaptırıp üzerine tecavüze uğrayan Türk Müslüman kadınlarının isimlerini yazacağına, Erivan'daki sözde soykırım anıtının girişine Türk bayrağını şu an dahi yolluk yapan ve çiğneyen katillere Akdamar'daki kiliseyi milyonlarca liraya onartıp, hizmetlerine verdi. Yukarıda yazılanların tamamı gerçektir ve Türk milletinin gözü önünde yapıldı. Haram para ile kurulmuş medya organları bu ihanetleri, sanki bir başarıymış gibi Türk milletine anlattı. Türk milleti de yuttu ve bunlara oy vermeye devam etti. Hacı delikanlıya, şunları sorsam, nasıl cevap verecek? Papa kim? Benim dostum, çok yakınız, sarayımın açılışını ona yaptırdım. Dönemin A B D başkanı kim? B O P'ta eşbaşkanlığı paylaştığım yol arkadaşım. Öcalan kim? Oslo'da Kandil'de görüşme emrini verdiğim ve kaldığı yeri T V sekreterli villaya çevirdiğim, Diyarbakır'da mektubunu huşu içinde dinlediğim, Habur'da adam başı dört dakikada militanlarını serbest bıraktırdığım, her seçimden önce ateşkes ilan edip beni rahatlatan kişi. Barzani kim? O benim onur konuğum. FETÖ kim? on bir yıl boyunca iktidar ortağı yaptığım, hasretiyle tutuştuğum, ülkeye dönmesi için dualar ettiğim rahmetli hocam. Yasin Elkadı kim? Hayatımda kefil olduğum, güvendiğim tek dostum. Rıza Sarraf kim? Aa, aa, bak onun yeri çok ayrı. O hayırsever, yardımsever biridir. Tutuklanmasına karşı çıktım, yine çıkarım. Fesli şarlatan kim? O benim hocamdır. Gazi Mustafa Kemal'e hakaret etmiş derler ama ben bilmem. Hacı, senin dostların bunlarsa, Türk milleti yerine hala, tek millet, diyorsan biz sana ne diyelim be delikanlı? Senin Müslüman olduğuna nasıl inanalım? Sadece bu anlatılanlar bile sana asla inanmamamız için yeterli sebep değil mi?
Sağlık ve başarı dileklerimle yirmi bir Aralık iki bin yirmi dört. Rıfat Serdaroğlu. Dördüncü yazı. Başlık, servet nasıl elde edilir? Genel anlamda, servet iki ana kaynaktan gelmektedir. Birincisi, miras yoluyla elde edilen servet. İkincisi, çalışarak, üreterek, gelir elde ederek sağlanan, vergisi ödenmiş servet. Tarihsel anlamda çok önemli olmasına rağmen, hırsızlık, soygun, rüşvet, kaçakçılık yoluyla elde edilen servetler, bu yazıda konu dışında bırakılmıştır. Demokratik rejimlerde kamu kaynaklarını kullanan her yönetici, ister seçilmiş ister atanmış olsun hesap vermek zorundadır. Hesap verebilir olmak ve bundan yüksünmemek, rejime ve yönetenlere olan güveni perçinler, kamu yönetiminin performansını iyileştirilir ve meşruiyetini sağlar. Aksi, şüpheleri, acabaları getirir ki, bu durum giderek toplumun huzurunu bozacak seviyeye yükselir. Ben seçimle geldim, sadece Allah'a ve seçimde millete hesap veririm, demek hem antidemokratiktir, hem ilkelliktir, hem de, ben hırsızlık yapacağımı peşin peşin ilan ediyorum, demektir. Yazının burasına kadar, her namuslu insanla mutabık olduğumuzu, bizi yönetenlerin de hesap vermek zorunda olmalarının mutlaka olması gerektiğini varsayıyoruz. Aşağıda anlatacağım suçlama hakaret karşısında, bizim devlet yetkililerinin suskun kalmaları, Türkiye Cumhuriyeti'nin bir vatandaşı olarak beni çok üzmüş ve utandırmıştır. Olayı sizlerle paylaşıp, ardından bazı sorular sormak istiyorum. A B D Temsilciler Meclisi Dışişleri Komisyonu Başkanı Eliot Engel, Demokrat ve üye Mike McCaul, Cumhuriyetçi, dört yüz otuz beş üyeden oluşan Temsilciler Meclisi'ne, Erdoğan ve ailesinin Türkiye dışındaki mal varlığının ve iş ilişkilerinin araştırılıp, bir rapor haline getirilmesi için bir önerge verirler. Önerge, sekiz Mayıs iki bin yirmi günü, dört yüz otuz beş üyenin dört yüz on dokuzunun katılımıyla oylanır ve on altı oya karşı dört yüz üç evet oyu ile kabul edilir. Eliot Engel, yaptığı açıklamada da şu aşağılayıcı sözleri söyler. A B D Başkanı Trump'ın, Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Erdoğan'la rahat hissetmesi karşısında, midem bulanıyor. Sözüm A K P Genel Başkanı ve Cumhurbaşkanı Erdoğan'a. Bu suçlamalar ve hakaretler karşısında, bugüne kadar olduğu gibi, yine sessiz kalırsanız, dolaylı şekilde tüm suçlamaları hakaretleri kabul etmiş olursunuz. Binlerce yıllık Türk tarihinde, ne bir Hakan ne bir Sultan ne de bir Cumhurbaşkanımız, böyle ahlaksızca suçlanmadı, saldırılmadı. Sessiz kalamazsınız. Yapacağınız iş çok basittir. Birincisi, bugünkü servetinizin, örneğin Kısıklı villaları, Urla villaları, Şehri Zar konakları, Çatalca villaları vesaire ve eğer var ise, yurt dışındaki mal varlıklarınızın, sandal kaptanı olan rahmetli babanızdan miras yoluyla kalan servetle alındığını, veraset ilamlarıyla açıklayıp, belgeleri Amerikalıların gözlerine sokun.
İkincisi, yurtiçi varlıklarınızın ve eğer var ise yurt dışı varlıklarınızı, ticaret yaparak veya karkas et alıp sucuk yapma işinizde çalışarak elde ettiğinizi, tamamının yasal ve vergilendirilmiş kazançla satın alındığını, ödediğiniz her yılın vergilerini ve satın alma belgelerini gösterip, yine Amerikalıların götüne sokun. Ben olsam bunları yapardım. Bir de o sarı kafalı, Türkiye'ye gelip Türk milletinden özür dilemeden onunla tüm şahsi ilişkilerimi keserdim. Sizin çeşitli unvanlarınız var, taraftarlarınız, sizin uğrunuza katliam yapmaya dahi hazırlar. İnanın korkudan tir tir titriyor ve sokağa çıkamıyoruz. Her biri birer kahramanlık sıfatı olan, reis delikanlı cesur uzun adam gibi lakaplarınız var. Yapın bu dediklerimi, kaldırın artık utançtan eğilen başları, kükreyin Asım'ın nesli gibi. Hadi ya hacı, ya Allah bismillah. Sağlık ve başarı dileklerimle yirmi Aralık iki bin yirmi dört. Rıfat Serdaroğlu. beşinci yazı. Başlık, on yedi ila yirmi beş dünyadaki en zengin darbedir. Türkiye'nin yirmi üç yıllık iktidar partisinin genel başkanı Erdoğan'a ve onun özel savcılarına göre, on yedi ila yirmi beş Aralık iki bin on üç, FETÖ tarafından yapılan bir darbe girişimidir. Onun ağzından çıkanı, emir, kabul eden bademlere göre de on yedi ila yirmi beş bir darbedir. Muhalif medya haram havuzu medyası ve T V'lere A K P tarafından çıkartılan adamcıklara göre de on yedi ila yirmi beş kesin bir darbedir. Bir an için, Erdoğan'ın dediği gibi on yedi ila yirmi beş Aralık'ın, FETÖ Paşa, savcı ve polisleri tarafından yapılmış bir darbe girişimi olduğunu kabul edelim. Peki, on yedi ila yirmi beş Aralık günü ortalığa dökülen ve Türkiye'yi dünyaya rezil eden, komedi şovlarına malzeme olan hırsızlıklar, yolsuzluklar, rüşvetler, evde sıfırlanan milyonlarca dolarları, avroları ne yapacağız? Ne oldu o cukkalar? Milyarlarca dolar avro, Rıza Zarrab'ın kasalarından kendi kendilerine çıktılar, kimi banka genel müdürünün evindeki ayakkabı kutularına girdi, kimi saat oldu Zafer'in koluna, kimi piyano oldu Zafer'in evine, kimi bakan çocuklarının kasalarına, kimi çikolata kutularına, elbise torbalarına girip Egemen'in cebine girdi. Öyle mi? Elbette ki paraları, darbe yapmak için C I A uşağı FETÖ koymuştur, değil mi? on yedi ila yirmi beş Aralık sebebiyle istifa eden dört bakan da FETÖ elemanıydılar, değil mi? TOKİ Bakanına, ben her şeyi Başbakan Erdoğan emrettiği için yaptım. Ben niçin istifa edeyim ki, istifa edilecekse önce Başbakan Erdoğan istifa etmelidir, sözlerini N T V canlı yayınında FETÖ söyletmiştir, değil mi? Babacığım, dünden beri hepsini sıfırlayamadık. otuz milyon avro daha kaldı. Bununla şehri zar konaklarından avukatımızın üstüne dört tane alalım diyoruz, cümlesini de FETÖ söyletti, değil mi? H, D, D. Aynen öyle oldu. Tarih on yedi ila yirmi beşi nasıl yazacak biliyor musunuz, sayın savcılar?
on yedi ila yirmi beş olayı, T C devleti içinde yuvalanmış iki organize suç örgütünün iktidar kavgaları sonucu, birbirlerinin K, eçlarını suçlarını açık etme işidir. on yedi ila yirmi beş haram paranın kullanıldığı, Türkiye'nin pisliğe boğulduğu, Türk adalet sisteminin yerlerde süründüğü, Türk tarihinin en zengin darbe girişimidir. Erdoğan ve A K P'nin üzerine toz kondurmadığı badem paşalarından biri de Hilmi Özkök'tür. Ergenekon balyoz davaları sırasında, kasaptaki ete soğan doğramam, sözüyle ünlenen Badem Paşa, savcılar ile sekiz saat köfteli süren piyazlı bir görüşme yapmış ve kendi komutanlarına sahip çıkmamıştı. Aynı tavrını daha sonra, Erdoğan'ı satarak yineledi. iki bin dört yılındaki M G K toplantısında biz askerler olarak, Fethullah terör örgütünün çok tehlikeli olduğunu, orduya sızmaya çalıştığını ısrarla söyledik. Fakat zamanın iktidarı bizi dinlemedi, dedi. Sayın savcılar, Hilmi Özkök, sıradan biri değildir. Kurfallı köyünün kır bekçisi hiç değildir. O bir badem paşasıdır. Adamcağız T B M M komisyonunda demek istiyordu ki, FETÖ'nü kim korudu, kim büyüttü, kim devlete soktu diye arıyorsanız, bırakın garibanlarla uğraşmayı, iki bin dörtteki M G K'daki kararları kim hasıraltı ettiyse onun yakasına yapışın. Hadi sayın savcılar, lütfen bir de sizler hatırlayın Badem Paşası'nı. Bakalım sizin etinize soğan doğrayacak mı? Zekeriya Öz diye güçlü bir FETÖ elemanı vardı bir zamanlar, hatırlar mısınız? Hani Erdoğan onun altına zırhlı Mercedes vermişti. Siz, siz olun on yedi ila yirmi beş hırsızlık yolsuzluk soygun olayına bir defa daha bakın. Birilerinin elinde öyle kasetler, renkli görüntülü sesli, öyle belgeler var ki, soygunu kapatan dönemin savcı yargıçları, Zekeriya Öz'ün yanına kaçsalar da kurtulamayacaklar. Sağlık ve başarı dileklerimle on dokuz Aralık iki bin yirmi dört. Rıfat Serdaroğlu. altıncı yazı. Başlık, Ortakların Kırmızı Çizgileri. A K P'nin ortağı M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli, yazılı açıklamasında. Suriye'nin toprak bütünlüğü, kırmızı çizgimizdir. İsrail'in Suriye topraklarında yayılmacı politikalarını, kabul edilmez bir istila girişimidir. P K K, Y P G'nin Fırat'ın batısından çıkarılmasından sonra doğusundan da temizlenmesi mukadder bir sorumluluktur. Bahçeli isimli, şartsız Erdoğan destekçisine, soralım. Suriye, diye bir devlet kaldı mı? Siz daha önce de, Irak'ın toprak bütünlüğü bizim kırmızı çizgimizdir, demiştiniz. Irak'ta toprak bütünlüğü kaldı mı? Tüm Irak'a sahip bir devlet kaldı mı? Ne oldu sizin kırmızı çizginiz? Irak'ın toprak bütünlüğünü sağladınız da, sıra Suriye'nin toprak bütünlüğüne mi kaldı? Bahçeli ve Erdoğan birlikte H T Ş denen toplama terör örgütünü yıllardır desteklemediniz.
Bu kanlı terör örgütünün başkanı, MİT başkanının şoförlüğünü yaptı. Siyonist İslam'ın ve A B D İsrail'in köpeği olan bu kanlı örgüt, insan haklarına dayalı bir demokratik rejim ister mi? İran'da istediler mi? Irak'ta istediler mi? Afganistan'da istediler mi? Libya'da istediler mi? Böyle bir şeyi istemek bu kan içicilerin doğasında yoktur. Göreceksiniz, en kısa zamanda önce birbirlerine, sonra da çevreye saldırmaya başlayacaklar. Bahçeli ve Erdoğan sınırımızın bir kısmını Peşaver, diğer bölümünü de P K K terör devleti haline getirdiler. Bunu da bilerek planlayarak yaptılar. Ne Bahçeli'nin ne Erdoğan'ın kırmızı çizgileri olamaz. Tamamı palavradır. Bunların çizgileri olsa olsa L G B T bayrağı gibidir. L G B T bayrağındaki renklerin anlamını bilmeyenler için anlatalım. Bayraktaki pembe seks demektir. Kırmızı yaşamı, turuncu şifayı, sarı güneş ışığını, yeşil doğayı, turkuaz sanatı, mor da ruhu sembolize eder. Arkalarında A B D, başlarının üstünde Siyonist İsrail, yanlarında H T Ş, önlerinde P K K, Y P G, kalplerinde dolar ve İngiliz altını olanların rengi sizce ne olmalıdır? Şoförlerine çok hassas davranan bu ikiliye pembe renk çok yakışır. Eğer pembeyi çıkarırsanız, bunların rengi odun ateşinde yemek pişirilen tencerenin dibi gibi, vicdanları gibi kapkaradır, kapkara. Sağlık ve başarı dileklerimle on sekiz Aralık iki bin yirmi dört. Rıfat Serdaroğlu. Bu yazı Rıfat Serdaroğlu'nun köşe yazısından seslendirilmiştir. Dinlediğiniz için teşekkürler. Bu yazıyla ilgili yorumlarınızı lütfen belirtiniz. Kanalımıza hala abone olmadıysanız, abone olarak ve videolarımızı beğenerek bize destek olabilirsiniz. Abone olmanız ücretsiz olarak sürdürdüğümüz yayınlarımızı devam ettirebilmemiz için çok önemli. Sosyal medya hesaplarımızdan da bizi takip ederek yayınlarımızdan çıktığı anda haberdar olabilirsiniz.